Amid, Amida, Augusta, Diyarbakır ya da bunların hepsinin de üstünde namı diyar Amed. Birçok medeniyete beşiklik etmiş kadim kent. Dinlerin, dillerin ve inançların coğrafyası. Efsanelere göre belki de gökyüzünün, toprağın ve güneşin olmadığı günlerden kalmadır Dicle. Büyük sudan geri kalan bir parçadır belki. Gerçekte Dicle'nin kendi gibi uzun ve dolambaçlı olan tarihi bizi uygarlık tarihinin pek çok başlangıcına ve Diyarbakır'a ulaştırır. Hani derler ya, dili olsa da konuşsa. Bu herhalde en çok da Diyarbakır surlarına yakışır. Bütün bir tarihe tanıktır onlar ve bütün heybetiyle halen ayaktadırlar. Zamanın durmayan akışına karşı bilgiyi, düşünceyi, inancı ve hayalleri yarına taşımak için Diyarbakır'a ihtiyacımız var. Diyarbakır sadece bölge tarihinin değil, insanlık tarihinin ortak mirasıdır. Amed kadınların rengiyle güzelleşiyor. Kadınların eylemiyle özgürleşiyor. Kadınlar olarak özgürlük yürüyüşümüzün büyük coşkusunu hep birlikte yaşamak için bütün dünya kadınlarını sekiz dokuz Mart iki bin on beş Dünya Kadın Yürüyüşü eylemlerine Amed'e bekliyoruz. Bütün kadınlar özgür oluncaya dek yürüyeceğiz.